Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size sağlıklı market alışverişimle yeni bir videoya başlıyorum. Migros'a geldik. Bu aldığım sağlıklı şeyler genelde böyle büyük marketlerde bulunuyor. Bu ne olabilir? Migros, Carrefour'sa, işte Makro Center gibi marketlerde bulabilirsiniz bunları. Size aldıklarımı göstereceğim. Uzun süredir evde yemeyince hiçbir şey kalmadı evde. Yani bitenleri yenilemedim. Şimdi hep beraber neler yediğimi, hangi markaları tercih ettiğimi siz de göreceksiniz. Yavaştan girelim. Maskeyi unuttum. Yaban mersini ben buldukça almaya çalışıyorum fakat evde var zaten buzlukta. O yüzden buna dokunmuyorum. Bu donmuş meyveler de var buzluğumda. Kuşkonmazı böyle somon balığının yanında veya etin yanında tercih ediyorum. Bu lime'ı da böyle detoks hazırlamak için falan tercih edebilirsiniz. Normal patates yerine tatlı patates de tercih ediyorum çoğu zaman ama şimdi daha yemek istemiyorum henüz. <laughs> Ve zencefil de aynı zamanda çay için ve detoks suyu için kullanabilirsiniz. Avokadom da var bir tane, muzum da var. O yüzden burayı es geçiyorum şu an. Evde elma da var. Bu elmaları da sadece yulafla yiyorum. Onun dışında ara öğünde pek tercih etmiyorum. Annemler üzüm de almış. Şeftali var. Bu bölgeyi atlayalım zaten. Burası biraz tehlikeli. Bunlar sanırım yeni çıkmış. İlk defa görüyorum. İçinde ne varmış? Su, elma suyu, satsuma suyu, yasemin kolajen. Neyse daha kolajen kullanmıyorum. Herbi'nin bu çaylarından kullanıyorum aslında ama daha kışın içebildiğim için şu an almak istemiyorum. Bu arada bu probiyotik yeşil çayı kullanıyorum. Çok güzel tadı.
Sugar be sweet, and the world doesn't sleep when you're falling apart. And once in a while, Prince Charming don't smile. In fact, he won't show up
Şimdi lavaş olarak şu küçük lavaşlardan mesela tercih ediyorum veya şöyle tam buğdayları satılıyor. Bunlar da pratik oluyor. Özellikle okul için de böyle götürmek için öğlen yemeği pratik oluyor. Bir tane tam buğday alalım bundan. Evde zaten tam buğday ekmek de var.
at all. So you and I should be human.
Babam burada götürüyor. <laughs>
Suçüstü yakaladık. Gördüğünüz gibi suçüstü.
Evde kahvem de bitti. Ben genelde Tchibo'nunkileri tercih ediyorum. Bu kafeinsiz. Ee, acaba şu nasıldır? Ben normalde bunu kullanıyorum da bu sefer bunu deneyebilirim. Son kullanma tarihi iki bin yirmi iki. Bunu alalım. Her zaman ince öğütülmüş tercihim. Burada da şeyler varmış bak. Probiyotik granolalar. Brezilya cevizli, yer fıstıklı. Bir şey değil mi? Bu bana su için anca yeter. Günaydın herkese. Bugün beslenme düzenimi çekiyorum. Artık zamanı gelmişti. Uzun süredir ne yediğimi çeken videolar atmıyordum. Saat bire geliyor. Ben direkt öğlen yemeğine geçeceğim. Sabah neden açılış yapamadım? Çünkü sabah kahvaltımı yapıp direkt hastaneye gittim. Staj dosyasını yeniden imzalatmam gerekti. Çünkü birkaç sıkıntı çıkmıştı. Derken koşturdum. Saat dokuza kalktım ve bir de anca eve gelebildim ve karnım gurulduyor. Sabah da çok bir şey yemediğim için. Öyle yani direkt öğlen yemeğine geçeceğiz o yüzden. Bu arada bu aynam yeni geldi demiştim ya, burada asimetrik bir ayna istiyorum diye. Etrafına da böyle led ışıklar sar- sardım. Biraz temassızlık yapıyor şu an. Ama şöyle yanıyor. Yemek olmadığı için evde ne varsa onu yiyeceğim. Dün marketten aldığım bu tahıllı tohumlu, değil mi? Tahıllı tohumlu hindi. Bunu açacağım. Karabuğday patlam var. Humusum var. Ve börülce salatası var. Patlağa humus süreceğim önce.
Salatalara sirkesiz yapamam. O yüzden şöyle sirke koyuyorum. Biliyorum görüntüsü pek güzel değil. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birazcık karıştırdım. Üstünde hindi, hindi var karabuğday patlağında. Yanında börülce salatası.
Ya şurada ben ona sebze haşladım, onları yemiyor.
Bol proteinli bir tabak yaptım.
Man, these rappers got me feeling like, these rappers got me feeling like I'm never gonna make it. I'm never gonna make it. The shit has never hit me right. The shit has never hit me right. I really try to fake it. I really try to fake it. Cause it's not about the summer sound. It's not about the summer sound. It's all about the numbers now. It's all about the numbers now. We don't mean to put the others down, but if you don't have them, then don't come around. Damn, man, I'm feeling like the others now. Don't got the numbers, so I simmer down. Don't take me serious and run around. But I brought the heat to bring the others down. To bring the others and down. I be damned if they hold me back. Damn if they hold me back. Like fuck 'em if they told me that. Like fuck 'em if they told me that. I ain't taking shit from homies. I ain't taking shit from homies. We're always faking, never roll me back. Carving out my own way. Crazy, I've been thinking about this all day. Damn it, I just wish it wasn't this way. Why the hell can't we all be on the same wave? All the music rolling on the but hey. I'm mobbing all the way. Mobbing all the way. Mobbing all the way. Man, I'm mobbing all the way. Mobbing all the way.
Bir buçuk saat falan spor yaptım. Sanırım ölüyorum. Normalde e, spora öğlen gidiyorum. Fakat bugün okula gittim, hastaneye gittim derken akşam dörtte gelebildim. Saat altıya gelmiş. İki saattir spordayım. Bacaklarım titriyor ama sizi göremiyorsunuz. <laughs> Neyse bir Migros'a girip çıkacağım hemen. Sonra eve geçeceğim. Buradaki yatakta hep bir kedi yatıyor. Annemler Migros'tan bunları almışlar. Sadece şunun ikisini yeme iznim var. Diğerleri süs kalacakmış.
Babamız öyle dedi.
Babam evet öyle dedi. Bir sürü renkli renkli Migros'ta bulabilirsiniz. Çok hoşuma gitti. Neyse bugün akşam yemekte gene ne bulduysak var. <laughs> Brokoli var galiba. Başka bir şey var mı buna?
Be börülce var.
Börülce. Annemlerin yaprak sarması var. Bu humus, bu atom annemin. Burada köfte var. Ne çorbası yaptın? Mercimek. Burada da nohut var. Bozulmadıysa fırına atacağım bunu. Bunu şimdi fırın tepsisine koydum. Ne bulduysam baharat atacağım. Sarımsak, kırmızı toz biber, tuz, karabiber, pul biber, kekik. Otur, otur, otur. Hani brokoli nasıl heyecan yapıyor bak. Yavaş. Yavaş, sakin. Sakin, yavaş. Al.
Evet, kısacası bir günüm böyle geçiyor. Neler yediğimi izlediniz, sporumu gördünüz. Daha doğrusu sporu ayrıntılı bir şekilde çekeceğim. Hatta böyle haftalık spor rutinimi çekmeyi planlıyorum. Hangi gün neler yapıyorum, nasıl çalışıyorum. Bayağı uzun bir video çekmeyi planlıyorum. O yüzden çok ayrıntılı göstermedim. Sürpriz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz veya alta yorum yazarsanız da cevap vermeye çalışıyorum her zaman. Zil butonundan bildirimleri de açarsanız her zaman video yüklediğimde haberiniz olur. Haftaya pazartesi okulum açılıyor artık. Okul için videolar da gelir. Onlar da böyle bir küçük şey olsun. Spoiler vereyim. Evet, kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ya da ne zaman izliyorsanız günaydın, iyi öğlenler, iyi akşamlar, iyi geceler. Evet, sizi seviyorum. Görüşürüz.